Bu arada tekrar Ezgi Hocam'dan sonra konuşmak isterseniz 2 dakika boyunca lütfen chat sayfamızdaki formu doldurun diyerek Ezgi Hocam'a sözü bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar herkese. Öncelikle size böyle bir alan açtığınız için çok teşekkür ediyorum EGTKonus ekibine. Size de zaman ayırdığınız için tabii ki. Bugün aslında benim öğretmen ağına dahil olma sürecimde yaratıcı problem çözme programı yer aldığı için bugün burada yaratıcılığı konuşmak benim için çok değerli. Ve bugün üzerinde zaten çok çok konuştuğumuz bu soruyu düşünürken aslında birazcık yani yaratıcı neye diyoruz, ne yaratıcı gibi kendi kendime düşünürken yaratıcılığın aslında biraz da öznel bir kavram olduğunu fark ettim. Ve hepimiz için farklı farklı şeyler ifade edebilir aslında bu kelime. Mesela benim için 3 yaşında bir çocuğun yerden aldığı çınar yapraklarını kanat olarak kullanmak ve uçtuğunu hayal etmesi bir yaratıcılık olabilirken bir başkası için aynı çocuğun daha karmaşık bir şeyler ortaya koyması yaratıcılık olabilir. Durum böyle olunca da birazcık daha önceden okuduğum Ken Robinson'ın Yaratıcı Öğrenciler kitabını tekrar bir karıştırdım. Acaba bu konuyla ilgili ne söylemişti diye. O bazılarının yaratıcılığı tanımlayamayacağını söylediğini ama kendisinin kendince bir tanım ortaya koyduğundan bahsediyor. Ve ona göre yaratıcılık değer taşıyan özgün fikirlere sahip olma süreci. Ve Robinson bu yaratıcılık süreciyle ilgili bazı mitlerden bahsediyor. Bunlardan bir tanesi yaratıcılığın sadece özel insanlara ait olabileceği. İkincisi yaratıcılığın sanata özgü bir şey olduğu. Üçüncüsü yaratıcılığın sadece kendini sınırsızca ifade etmekle alakalı olduğu. Ve son olarak da yaratıcılığın öğretilemeyeceği. Ve bütün bu mitlerin aslında doğru olmadığından bahsediyor. Çünkü Zeynep'in de bahsettiği gibi yaratıcılık hepimizin içinde var olan bir güç ve hayatımızın her alanında kullanıyoruz. Ama tabii bazılarımız bunu zamanla unutuyoruz ya da bir şekilde köreliyor. Körelmeyenler de belki sanatçılar ya da sanatla ilgilenen kişiler olduğu için belki sanatla alakalı olduğunu düşünüyor olabiliriz. Yaratıcılık sadece acayip fikirlere sahip olmak ya da hayal gücüne sahip olmak demek değil. Özellikle bu fikirleri eleştirel olarak aslında test edebilmek de önemli yaratıcılıkta. Yani bir fikriniz var ama bu fikirle ne yapacağınızı bilmiyorsanız, süreci nasıl yürüteceğinizi bilmiyorsanız bu durumda yaratıcılığın da bir anlamı kalmamış oluyor.
Yaratıcılık hepimizin içinde var olan bir güç demiştik. Evet, bu gücü öğretemeyiz, zaten var ama bu gücü nasıl kullanabileceğimizi küçük antrenmanlarla öğretebiliriz ve yaratıcılığa alan açabiliriz aslında. Burada birazcık nasıl alan açabilirizden bahsetmek istiyorum. Şimdi günümüzde öğrenci olduğunuzu hayal edin lütfen. Pandemi şartları dışında bir öğrenci olduğunuzu ve okula gideceksiniz. Sabah kalkıyorsunuz, servise biniyorsunuz ya da ailenizin aracıyla gidiyorsunuz. Ben kendi çocukluğumu düşündüğümde servise bindiğimde lisedeydim ve okula onun öncesinde daima yürüyerek gidiyordum. İşte yolda bazen koşuyordum, bazen yağmur yağıyordu, hayal kuruyordum vesaire. O kısacık süreç bile aslında bir terapi niteliğindeydi diyebiliriz. Şimdi çocukların büyük çoğunluğu aslında okula giderken kapalı kutular içinde gidiyorlar. Yani sınırlandırılmış bir alanda okula gidiyorlar. Okula vardıklarında onları yine keskin sınırlarla çevrili bir okul bahçesi karşılıyor. Ya diken ya teller ya da işte yüksek duvarlar. Eğer en iyi ihtimalle o duvarlar bir şekilde boyanmış oluyor ama keskin bir sınır oluyor dediğim gibi. Sonra yine kutuya benzeyen, kutu gibi düşünebileceğimiz bir okul binasına ve sınıflarına giriyorlar. Sınıfınıza giriyorsunuz ve 40 dakika boyunca sizin için önceden hazırlanmış, yapılandırılmış etkinliklerle ders sürecini tamamlıyorsunuz ve daha sonra 10 dakika boyunca bu az önce bahsettiğim bahçeye çıkıyorsunuz. Ve muhtemelen koşmaktan da başka bir şey yapmıyorsunuz o bahçede. Ve yaratıcılığınızın aslında en aktif olduğu zamanda bir şekilde o kadar sınırlandırılıyorsunuz ki belirli bir kalıba girmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla ortaokula ya da liseye geldiğinizde toplum önünde iki lafı bir araya getirememekle suçlanıyorsunuz. Ya da kendiniz için, bir başkası için, toplum için inisiyatif almamakla suçlanıyorsunuz. Ortaya ürün koyamamakla suçlanıyorsunuz. Ya da önünüze bir kağıt konuyor. Serbest bir resim yapmanızı ya da serbest bir yazı yazmanız bekleniyor. Ve siz sadece kağıda bakıp keşke en azından konu verilseydi diye düşünüyorsunuz. Çünkü o zamana kadar size kendinizi serbestçe ifade edebileceğiniz ortam çok da sağlanmamış oluyor. Şimdi düşündüğümüzde böyle bir öğrenci olarak aslında size oldukça haksızlık edilmiş oluyor. Tabii bu bahsettiğimin dışında eğitim veren kurumlar elbette ki var ya da bunun dışına çıkan inisiyatif alan öğretmenler elbette var. Ama ülkenin genelini düşünürsek böyle öğrenciler de çok fazla diyebiliriz. Şimdi bu noktada bunu nasıl aşabiliriz'e gelmek istiyorum ve bir video izlemenizi istiyorum.
Bu video İngilizce bir video, İngilizce altyazısı var. Aslında anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Zaten izledikten sonra üzerine de birazcık konuşacağız. 2 dakikalık kısacık bir şey. Bu konuda geldi, tamamdır. Ben sesi duyamıyorum ama benimle alakalı mı yoksa? Evet.
I didn't know what freedom was until it was taken from me. It's devastating. I've had who I am inside stripped away. You can never escape the walls. You can never escape your mind. Then imagine they open your door. You have time to walk out that door and feel the sun on your face. It's everything to me.
My daily outdoors time, I think that's probably the most important part of my day.
Take all the frustrations and all your problems and just leave them out there.
Keeps my mind right, keeps my body strong.
It's pretty much the highlight of my day.
So, how would you feel if your yard time was reduced to just 1 hour a day?
Yeah. What am I supposed to tell you how I feel about that?
I'm going to feel pretty sad about it.
I think that's going to build more anger, more, it's not going to be a good thing.
Would be torture.
I think cutting the offender's outside time to an hour a day is potentially disastrous.
Well, do you know who does have only 1 hour outdoors per day? Children.
Wow.
That's depressing.
I don't even know what to say to that.
Something has gone very wrong.
Even as I was <laughs> sitting here and as a prisoner, I mean, yeah, that's not good.
If you don't have to throw the kids in the bathtub, they haven't played hard enough.
Climb a tree, break a leg. You know, that's part of life.
Learn to be a kid.
So, if you could have one wish, what would it be?
I wish I could take my kid to a park today.
Evet, videoda mahkumların her gün 2 saat dışarı çıktığını izledik ve bu 2 saatin onlar için ne kadar değerli olduğunu ifade ettiler. Sonra onlara 2 saatten 1 saate düşürülse bu dışarıda oldukları zaman ne hissedecekleri soruldu ve hepsinin bu bir felaket olurdu, işte kendimizi iyi hissetmezdik gibi cevaplar verdiğini görüyoruz. Ve ne yazık ki onlardan daha az doğada zaman dışarıda zaman geçiren bir grup var. Bu grupta çocuklar. Doğa Dostu Çocuk Nasıl Yetiştirilir kitabında yapılan, yer verilen bir araştırmadan bahsetmek istiyorum size. Bu araştırmaya göre Amerikalı çocuklar günde yaklaşık 7-8 dakikalarını dışarıda geçiriyorlar. Bir başka çalışmaysa çocukların yapılandırılmamış etkinliklerden oluşan işte dışarıda oynadıkları zamanın sadece 30 dakika olduğunu söylüyor. Ki şu an bu miktar çok çok daha azaldı. Diğer taraftan ekrana bağlı geçirdikleri süre 7 saati bile bulabiliyor gün içerisinde. Şimdi bir kendi çocukluğumuzu düşündüğümüzde birbirimize sorsak çocukken bir günü nasıl geçiyordu diye muhtemelen hepimiz benzer cevaplar vereceğiz. Eğer okul yoksa sabahtan akşama kadar işte dışarıda oynayarak zaman geçiriyordum diyeceğiz. Eğer okul varsa okuldan geliyordum, çantamı bir kenara bırakıyordum ve akşam ezanına kadar dışarıda oynuyordum diyeceğiz. Ben de bu şanslı nesilden olduğum için gerçekten şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü şu an günümüzde ne yazık ki çocuklar zamanının çoğunu evlerde geçiriyorlar. Ve bu pandemiden önce de böyleydi. Aynı kitapta yer alan bir çalışma daha var. Anneler üzerinde bir araştırma yapıyorlar ve bu annelerin %71'inin çocukken her gün dışarı çıktığını hatırladığını görüyoruz. Her gün dışarı çıkıyorlarmış. Ama aynı anneler çocuklarının dışarı çıkmadıklarını söylüyor. Yalnızca %26'sı her gün dışarıda zaman geçirdiklerinden bahsediyor. Ve işin ilginç kısmı bu iş kırsalda da aynı. Yani kırsalda yaşayan bir çocuğun daha fazla dışarıda zaman geçirdiğini düşünüyoruz, varsayıyoruz. Ama durum ne yazık ki böyle değil. Peki yaratıcılığın doğayla ne ilgisi var? Sadece doğal alanlarda bulunmak bile stresimizi azaltırken ya da kan basıncımızı düzenlerken, diğer taraftan penceresi doğaya bakan hastanelerde ameliyat olmuş hastaların daha çabuk iyileştiğini gözlemlemişler.
Yetişkinlerde durum böyleyken çocukları nasıl etkilediğini bir hayal edelim. Zaten Danimarka'da yapılan bir araştırmaya göre, bu da Doğadaki Son Çocuk kitabında yer alıyor. Geleneksel bir anaokulla doğa temelli bir anaokulu karşılaştırıyor. İki grup karşılaştırılıyor. Bu grupta çocuklardan bir grup her günlerini dışarıda geçirirlerken bir grup geçirmiyorlar. Geleneksel yöntemlerle eğitim görüyorlar. Ve çalışmanın sonunda görüyorlar ki doğada her gün zaman geçiren bu doğa anaokulunun öğrencileri daha dikkatli, daha becerikli, bedenlerini çok daha iyi kullanıyorlar, iletişimleri daha iyi ve daha iyi oyun kurma becerilerine sahip. Kendi deneyimimden de bir örnek vermek istiyorum. Burada bir devlet okulunda 5 hafta boyunca 3. sınıf öğrencileriyle bir orman okulu seansı gerçekleştirme şansım olmuştu. Ve öğrencilerin zaten serbest oyun konusunda çok zayıf olduklarını görmüştüm. Genelde hep yönergeye ihtiyaç duydular. Ve bir oyunda dallara ihtiyaçları olduğunu söylediklerinde etrafta dal bulamadıklarını söylediler ve ben baktığımda okulun bahçesinde çok fazla dal görüyordum. Orada anladım ki çocuklar daha önce dokunmadıkları ya da hayatlarında kullanmadıkları nesneleri görmekte güçlük çekiyorlar. Çünkü diğer taraftan 2 yaşından beri ormana gelen bir çocuk yaprakların arasına gizlenmiş bir kertenkeleyi görüp benimle paylaşabiliyordu. O yüzden aslında burada bile bakış açısındaki farklılığı görebilmiş oldum. <coughs> Tabii herkesin doğada zaman geçirme, öğrencilerini doğaya götürme şansı yok. Bu durumda ne yapabiliriz? İşe okul bahçelerinden başlayabiliriz. Bir çocuklar için permakültür eğitimi almış bu alanda uzman birine danışarak ya da fikirler edinerek okul bahçelerini dönüştürmek çok mümkün. Onun dışında sınıflarda esnek parça kutusu oluşturabiliriz. Nedir bu esnek parçalar? Mesela dalları, kozalakları, ağaç kabuklarını, taşları, ipleri bir kutuya aldığınızı düşünün. Bu kutu eğer yeterli bir bahçeniz yoksa çocukların yaratıcılığını ortaya çıkarmak için ideal bir başlangıç olabilir. Orada ürettikleri şeyler sınıfa çok güzel taşınabilir. Orada yaratıcılığı öğrendiklerinde gerçekten bunu sınıfa taşımak çok kolay oluyor zaten. Çünkü o farkındalık oluşmaya başladıktan sonra çocuk size hiç aklınıza gelmeyecek bir çevre projesi fikriyle gelebilir. Ya da daha önce çok konuşmayan bir çocuk sevdiği bir hayvan türü hakkında doğaçlama uzunca bir konuşma yapabiliyor size.
O yüzden de yaratıcılığın, yaratıcı gücümüzün en iyi keşfedebileceğimiz yerin doğa olduğunu düşünüyorum. Ve doğada ancak yaratıcı eğitimin gerçek olabileceğini düşünüyorum. Ve eğitim ortamının da doğadan ayrı olamayacağını düşünüyorum. Biraz önce gruplarda konuşurken bir öğretmenimiz dedi ki, kendinizi en yaratıcı hissettiğiniz anı konuşurken, kendimi sınıfta çok yaratıcı hissediyorum ve en çok da plansız gittiğim, ders programı planımın olmadığı anlarda kendimi yaratıcı hissediyorum. Bu gerçekten böyle çünkü ancak o zaman karşı tarafa bir fırsat veriyoruz ve ancak o zaman aslında iletişim kurmaya başlıyoruz. Elbette sınırlar olacak. Sınırlar bizim güvende hissetmemizi sağlayan şeyler bir taraftan. Ya da doğada da bir sınır var. Doğaya çıktığınızda çocukla sonsuz işte uzağa gitmiyor. Sizi görebileceği kadar bir yere gidiyor ve bu onun inisiyatifinde. Sizi görebileceği kadar uzak bir yerde olması yeterli. Nerede durduğunun bir önemi yok. Ama diğer türlü keskin sınırları olan bir alanda maalesef yaratıcılığımızı kullanamıyoruz. Bugün en çok üzerinde durduğumuz konulardan biri de aslında hata yapmaktı. Hata yapmaktan korkmamaktı. Ben de sınıflarda hataların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu hata yapmaktan korkma prensibine kadar hata yapmaktan korkan ve yaptığı hataları da günlerce düşünen, hatta gece böyle uyumadan önce işte keşke onu söylemeseydim, keşke bunu yapmasaydım diye geçen bir insandım. Bu prensipten sonra tabii ki bir şeyler değişti ama onun öncesinde hata yapmaktan korkmadığım tek bir yer vardı, o da sınıfım. Çünkü oraya girdiğimde yargılanma kaygım yoktu. Ben kimsem öyle kabul göreceğimi biliyordum. O yüzden de sınıflarda yaratıcılığı ortaya çıkaracaksak sınıfta olduğu gibi kabul görülebilecek bir ortam yaratmak ve hataların önemsenmediği değil, hataların değer gördüğü bir ortam yaratmak çok önemli bence. Çünkü çocukların hataları nasıl dönüştürdüklerine inanamıyoruz. O yüzden ben de bugün sorumu hatalar üzerinden seçtim ve birlikte şunu tartışalım istiyoruz. Teşekkür etmek istediğiniz bir hatanız varsa nedir? Ya da sizi yaratıcılığa itmiş, yaratıcılığa sürükleyen bir hatanız vardır belki. Bu hataları konuşmak ve onları taçlandırmak istiyoruz.
Teşekkür ettiğimiz bir hata.
Evet, teşekkür ettiğimiz bir hatayı konuşmak istiyoruz.
Tamam, o zaman odalara geçelim. Acaba teşekkür ettiğimiz hatamız nelermiş birbirimizle paylaşalım. Çok teşekkür ederim Ezgi Hocam konuşmanız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir konuşma seçtiniz. Şimdi odalarda buluşmak üzere.